Ses bir iki kontrol kontrol kontrol.
Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte kafe arka planında bir yaz videosu çekiyoruz. Biliyorsunuz ki havalar ısındı ve hepimizde bir okuma performansı düşüklüğü var. Ben de dahil olmak üzere. Bunun önüne geçebilecek, sizi okumaya teşvik edebilecek güzel kitaplar önermek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Çok sıcak, bu nedenle kliması kuvvetli olan kafede mesai saati başlamadan bu videoyu çekmeye karar verdik. Umarım severek izlersiniz. Şimdiden söyleyeyim, bu videonun bir de ince kitap versiyonu gelecek aslında. Ben burada ince kitap seçmek istemedim. Biraz daha sizi kurgusuyla sarıp, kurgusuyla böyle alıp götürecek kitaplar seçmek istedim. Bu nedenle bir tık kalınlar. Kalın dediğim aslında iki yüz elli üç yüz sayfalıklar. Bunun haricinde bir de yazın okunacak, sahilde, plajda yanınızda taşıyabileceğiniz böyle elli yüz sayfa, maksimum yüz yirmi sayfa incecik kitapları da önereceğim bir video olacak mutlaka. Bunu da şimdiden bilgisini vereyim. Buradaki kitaplar bir tık kalın ama kurgusuyla sizi baştan çıkaracak kitaplar. Onun da garantisini verebilirim. Videoya başlamadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Evdeyken kendime küçük bir liste hazırladım. Dedim ki Saime, bu kitapları seçemezsin. Bu yazarlardan kitap seçemezsin dedim. Çünkü her yaz düzenli olarak <clears throat> yani kendi bu yazarları çok sevdiğim için bu yazarlardan kitap öneriyorum. Hatta yazarın tüm kitaplarını öner- öneriyorum. Geçen yılki yaz okumalarım videosunda yaz öneri videolarıma bakarsanız orada hep bu yazarları önermişim. Dedim ki bu yıl kesinlikle bu yazarları önermeyeceksin. O yüzden de şöyle bir e, baştan uyarıyı yapayım. Dın dın havacım buradan ver efekti. Bu videoda şu yazarlar yok. bir. Melisa Kesmez. iki. Mustafa Çiftçi. üç. Mahir Ünsal Erişki, çok seviyorum. Bence şuradan bir öneridir. Yazın okunacak en güzel kitaplardan biri. Yani kesinlikle bunlar okumadıysanız okuyun ama bence okumuşsunuzdur. Bunun haricinde Mine Söğüt, Ayfer Tunç ve Pınar Kür'ü de bu videoda görmeyeceksiniz. Ama dediğim gibi bunları okumadıysanız da tavsiyemdir. Mutlaka yaz okumalarınıza ekleyin. Ama bu videoda kendileri mevcut değil. Şimdi şey altı yorum gelebilir. Ya Aylin Balboa'yı unutmuşum. Aylin Balboa da okunmaz mı yazın? Okunur. Güzel okunur. Diyeceksiniz ki Pınar Kür okunmaz mı? Okunur, güzel okunur ama çok önerdik, yeter. Önermediğimiz bir şeyler önerelim diye de bu videoda bu yazarlara yer vermeyeceğim ama hepsini çok seviyorum. Evet.
Sesin şu an yankı yapıyor olabilir.
Evet, kafe çok boş çünkü. Sesim...
Efekt değil, kafeden dolayı.
<laughs> Evet, mikrofonu Havage unutmuş. O nedenle de e, mikrofonsuz çekiyorum. Ses yankı yapabilir. Olabildiğince de yüksek sesle konuşmak zorunda olduğum için ekstra bir yankı da yapabilir. Her neyse biz videomuza başlayalım. Bir yudum kahve alıp hemen kitaplarımı anlatmaya başlıyorum.
Çok soğuk içmekten <clears throat> sesim de çatallaşıyor ama. E, yeni tanıştığım bir yazar kendisi Cahide Birgül, Ah Tutku Beni Öldürür Müsün kitabını size önermek istiyorum. Bir polisiye, polisiye mi deniyor acaba buna? Yani ortada gizemler var, gizemler çözülmeye çalışıyor. Ee, beklemediğiniz yerden sizi vuruyor. Bir olay örgüsü var, bir kurgu var, bir koşturmaca var, bir merak var, bir işte sürekli bir gizem var. Derken benim başlamamla bitirmemin bir olduğu bir kitap oldu. Yeni okudum bu arada. Benim dediğim gibi başlamamla bitirmemin bir olduğu bir kitap oldu. Yani çok ben birazcık daha farklı bir kitap bekliyordum nedense ama kurgusuyla e, sizi alıp götüren bir e, kitap olduğunu söyleyebilirim. Çok rahat okunuyor, inanılmaz keyifli. E, ben kitabı okuduktan sonra Cahide Birgül'ün bütün e, neredeyse kitaplarını alışveriş listeme ekledim. Bu arada bana doğum günümde hediye gelmişti bu kitap. Yani iyi ki de gelmiş, yazarla tanışmış oldum. Eğer hediye gelmeseydi yazarla ne zaman tanışırdım, yazarla tanışır mıydım onu da bilmiyorum. Ama yani Türk edebiyatında bu tarz güzel polisiye tadında ama edebiyatı da gerçekten çok keyifli kitaplar ve yazarlar olduğunu ben yeni yeni keşfediyorum. Cahide Birgül de bunlardan biri. Yani oradaki gizemi size nasıl anlatabilirim ki? Yani bir apartman düşünün. Ee, orada sürekli bir olay silsilesi var ve siz o olay silsilesinde acaba ne olacak, acaba ne olacak temposunda koşturuyorsunuz. Ee, doğal olarak da çok fazla merak unsuru var ve burada şey de var. Mesela ben şey e, tahmin çok fazla tahmin edememişim. Tahminim yanlış çıktı mesela şeyle ilgili. Suçluyla alakalı. Ee, birazcık orada benim için fail oldu. Ama e, onun haricinde fail dedim kendim için, yani yanlış te- tahmin ettiğim için. Ama gizemi, kurgusu, edebiyatı oldukça yerinde. Bence yazın da çok keyifli okuyabileceğiniz bir e, roman olduğunu düşünüyorum. Edebi yönden de başarılı buluyorum. O yüzden bunu mutlaka önermek istedim. Ben zaten yeni okudum. İki hafta falan oldu ben okuyalı. O hani benim de yazın böyle keyifli okudum. Dedim bu şu an böyle biraz okuma performansımda düşüklük var. Ama böyle başladığımda meraktan okuyup bitirdiğim bir kitap kendisi. Bunu bu okuma listeme mutlaka eklemek isterim. Bir sonraki de Bayan Mink'in Hiç Olmayan on Çocuğu. Aslında bunu ince kitaplara ekleyecektim. Ama dayanamadım, buraya da ekledim. Belki oraya da eklerim görmeyenler için. Ya bunu okurken çok keyif aldım. Ben mutlu bir şeyler okuyacağım, kapaktan dolayı mutlu bir şeyler okuyacağımı düşünürken inanılmaz üzüldüm. <laughs> Yani böyle şaşırdım bir kitap oldu. Bunda da çok fazla merak unsuru var. Sürekli ya bu nereye bağlanacak? Ya ne olacak bu? Hani bu gerçekten doğruyu mu söylüyor, gerçekten yalanı mı söylüyor? Ya bu kadın ne anlatıyor dediğiniz keyifli, bir oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. Bence yaz için birebir. Hemen görselliği de yazda, plajda, renkleriyle güzel storyler atabileceğiniz <laughs> Bir kitap da kendisi ama e, kazayla açıp başlarsanız bir solukta da bitirebileceğiniz bir kitap. Ben çok sevdim. Şöyle hemen konusundan da kısaca bahsedeyim. Çin'de çocuk yasağı var biliyorsunuz. İkinci çocuğa izin vermiyorlar. Bu kadının on tane çocuğu olduğunu iddia ediyor. on tane çocuğu. İşte oradaki bir seyahate gelen adam anlatıyor ki benim on tane çocuğum var. Adam diyor ki nasıl olabilir falan. Bir tane çocuğa izin veriliyor. Derken kadın anlatmaya başlıyor. İşte öyle derken olaylar birden işte onun hikayeleri, adamın merakı, gelgitler, şöyleler böylelerle devam ediyor. Çok keyifli. Bunu ay sonu okumalarımda anlatırken şöyle bir şey demiştim. Alıntı yapabileceğiniz, yani ben her noktasına şöyle göstereyim. Hayatımda en çok böyle alıntı yaptığım kitaplardan, yani boyut olarak alıntı yaptığım kitaplardan biridir. Ee, çok güzel böyle nokta cümleleri var, felsefi cümleleri var. Ee, o açıdan da keyifliydi. Bence mutlaka yer verebilirsiniz. Yine bir oturuşta bitirebileceğiniz. Benim ee, geçen ay okuduğum en iyi kitaplardan biri. Bu arada birazcık buhranlı kitaplar seçmişim nedense ama bilmiyorum, ben kurgusuyla sizi sarıp böyle e, rahat rahat okumanızı, okuma performansınızı yükseltecek kitaplar seçmeye çalıştım. E, Keder ve Mutluluk da öyle. Kurgusu o kadar keyifli ki, anlatılanlar o kadar güzel ki bir solukta okuyorsunuz yani. Dediğim gibi ben sonunu falan böyle mesaim bitmesine rağmen kafeyi kapatmadan hani kitabı bitireyim diye e, okumuştum. Çok keyifli okudum. Şunu da söyleyebilirim. Bence böyle okuma performansınız düşükse bu kitapları seçerken hep farkındaysanız merak unsuru olan, içinde merak unsuru olan kitaplar seçmeye çalıştım. Çünkü merak ede- ederseniz devamında daha hızlı okursunuz. Yani üç kitapta da sürekli bir merak var, sürekli bir gizem var, sürekli bir e, hani ne olacak, ne olacak diye okuyorsunuz. O açıdan da böyle kurgusuyla sizi merak ettirecek kitapları özellikle seçmeye çalıştım. Keder ve Mutluluk da bu şekilde. Anlatılanlar o kadar güzel ki, o kadar keyifli ki, bu arada o kadar da üzülecek konular ki ben çok üzülmüştüm kadına, eşine. Ama bir yandan da sürekli merak ediyorsunuz ya ne olacak, ne bu, bu kadının hastalığı ne, neden böyle yapıyor, neden şöyle oluyor, neden böyle oluyor derken meraktan kitabı bitiriyorsunuz. O açıdan aşırı beğendim. Edebiyatı da çok güzel, kurgusu da çok güzel, anlatılanlar da çok güzel. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Bunu da mutlaka önermek istedim. Okumama sorunu yaşıyorsanız bu aralar böyle size başlatıp devamlı hızlı hızlı getirebilecek kitaplar kendisi. Bir sonraki kitabım yine Gizemin Dibi'dir. <laughs> Yine çok, ben bu kitabı okuyalı kaç yıl oldu hatırlamıyorum ama New York üçlemesi bu arada. Çok ünlü de bir kitap aslında. Ben de Can Yayınları'nın şöyle ayrı üç baskılı olan hali mevcut. Ama bunun tek baskılı olan halleri de var diye biliyorum. Artık şu an nasıl olduğunu tam bilmiyorum ama ben okuyalı ben alalı çok oldu.
Tam bir gizem unsuru. Anlatılanlar ve sürekliliği ve sonu ve birbirine bağlanması sizi merak içinde bırakılıyor. Bence şu şekilde ayrı ayrı olması okuma performansınızı da çok etkiliyor. Mesela birincisini alıp okuduktan sonra hem bir tane bir kitap bitirmiş hissi yakalıyorsunuz, hem de hani sonuçta bir şeyler okumuş oluyorsunuz. Hemen ikincisine başlamak istiyorsunuz. E, ikinciyi okudunuz diyelim. Ha, göstermiyor muyum? İkinciyi okudunuz diyelim. Bu sefer iki, hem iki tane kitap bitirmiş algısı böyle sizi motive ediyor. Hem de üçüncüye başlayayım diyorsunuz ve üçüncüyü okuyorsunuz. Hepsi çok güzel. Çok güzel bir edebiyatı var bu arada yazarın. Yazarın başka kitapları da var. Okuma fırsatım olmadı ama onlara da mutlaka yer vereceğim. Ee, yaz için bence birebir okuyabileceğiniz keyifli, olay örgüsü sizi çok çok saran ve ne oluyor ya falan dediğiniz, yine kim suçlu, kim haklı, kim doğruyu söylüyor tadında gizem dolu bir kitap kendisi. E, mutlaka buna da yaz okumalarınızda yer verebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben severek okumuştum. Bir sonraki kitabımsa e, yine çok önerdiğim bir kitap ama ben Kirke'yi biliyorsunuz ki çok okumuştum ve çok sevmiştim. Sonra Akhilleus'un şarkısını okudum. E, bu ay mı, geçen ay mı okudum? Yani yeni okudum, daha birkaç hafta oldu okulu ve bayıldım. E, yine aşırı kurgusunu beğendim. Akıp giden su gibi kitap. Ben Kirke de öyle. Yani bunları okumadıysanız yaz için okunacak en doğru kitaplar olduğunu düşünüyorum. Ee, Geçen yazda herhalde ben Kirke'yi önermiştim. Bu yazda yazarın Akhilleus'un şarkısını mutlaka önermek istedim. Listeme de ekledim. Ya kurgu, kurgu açısından, yani kurgu okuyayım dediğinizde ya bunların hepsi gerçekten çok iyi kurgulara sahip olduğunu, aynı zamanda edebi yönden de böyle boş boş okan değil de edebi yönden de size tatmin edecek yazarlar hepsi. Ben çok sevdim. O yüzden de tabii ki de burada yer vermek istedim. <clears throat> Gelelim bir sonraki önereceğim bir yazar. Bu arada ben bunu beş kitap diye çıktım ama on kitap <laughs> önerdim yine her zamanki gibi. Çünkü birkaç yazardan birkaç kitap var. Bu önereceğim yazar gerçekten o kadar kurtarıcı ki ben yeni keşfettim ve bayıldım. Yazarın bir kitabında bir kitap serisini okumadım. Beraber okuyabiliriz isterseniz. Ben bir iki hafta içinde okuyacağım. Listeme ekleyeceğim bu ay. Okumayanlar varsa temin etsin. Bence bir indirim olmuştu. Orada paylaşmıştım. Temin, çok fazla insan orada temin etmişti. Okumadıysanız da beraber başlarız. Güzel olur. Böyle ay sonuna doğru ben okumayı düşünüyorum. Bahsettiğim yazar tabii ki de Fabien. Ben yanımda yani kafeye taşımak için iki yaşamı getirdim. Bunun haricinde Hakimin Yolculuğu serisi var. Üç kitaplık ciltten oluşan. Onu okumadım. Beraber okuyabiliriz. Yaz için bence çok keyifli olacaktır. Bir de ben çizgi romanla bu yıl tanıştım. Mertkan sayesinde tanıştım. Çok sağ olsun beni böyle bir şekilde tanıştırdı ve böyle çok hoşuma da gitti açıkçası. Böyle Okumak istemediğimde ya da hafta sonunda ya da işte bir yere gittiğimde durup dururken bir şey karıştırayım dediğimde ya da bir şeyleri görmek istediğimde, sadece yazı okumak istemediğimde, yani görsellik açısından da beni tatmin edecek bir şeyler okuduğumda çizgi roman, romanlar gerçekten çok iyi oluyor. Gün Gezgini hatta Mert Kan'ın hediyesiydi. Aşırı aşırı sevmiştim. Yani çok çok sevmiştim. Onu da getirebilirmişim aslında. Ama Fabien'i de getirmek istedim. Buna da bayıldım. Çizimlerini gösterdim ama az önce.
Hı hı.
Ee, İki Yaşamı çok güzel, çok ters köşe bir kitap. Ama Hakimin Yolculuğu da tabii ki çok popüler. Ona da mutlaka bakabilirsiniz. Çizgi romanlar yaz için gerçekten kur, kurtarıcı oluyor. Bunu şey olarak düşünmeyin. Ya ben biraz daha kitap okuyacağım, edebi bir şeyler okuyacağım diye düşünmeyin. Gerçekten edebiyat anlamında çok nitelikli olduklarını da düşünüyorum. En azından böyle şey de olabilir. Belki şöyle bir öneri de yapabiliriz. Edebi yönden sizi tatmin edecek çizgi romanlar gibi bir şey de önerebilirim. Ama onun haricinde ben gibi eğer şeyseniz biraz ön yargılıysanız mutlaka bir şans verin derim. En azından Fabien'e, Gün Gezgini'ne onlara şans verebilirsiniz. Ben e, çok severek okudum. Böyle sürekli e, ters köşe oldum. Sürekli böyle mutlu oldum, üzüldüğüm, görselliğiyle beni çok tatmin eden bir e, edebi tür oldu benim için de. Yeni kendime bir şey katmış oldum. Önereceklerim üç aşağı beş yukarı bu kadardı. Bu sıcaklarda tabii ki de size kırk dakikalık bir video ile sıkmak istemem. Hemen kısacık bir video olsun, videosuz kalmayalım. Güzel kitaplar önereyim diye bu videoyu da çekmek istedim. Şöyle kahvemi içerken de soluklanmış olayım. Ben videonun bitirişini yapayım, sonra da sohbet edelim ki aniden kapanırsa bir bitirişsiz kalmayalım diye.
Aynen. Aynısını diyecektim.
Çünkü şu an bir toplantıya gireceğim, bekliyorum. O geldiği an ben kalkarım masadan. Hemen bitirişimizi yapalım. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videomuzun emojisi yazdan dolayı şöyle güneş olsun ya. Güneş emojisi bırakalım.
Güneşi bir önceki şeyde de güneş dedin.
Öyle mi diyorsun? O zaman yaz emojisi olsun. Şemsiyeler falan var ya, şezlonglar falan. Böyle yazla ilgili bir şeyler bırakırsanız mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi gelelim Havagi'nin yaz için okuduğu kitaplara. Sen ne okuyorsun Havagi? Şu an ben bir tane kitap gördüm. Sen bitirdin mi bunu?
Ben daha e, onu bitirdim. Bir sonrakileri senin tavsiye ettiklerine devam edeceğim. Ha, listemde şey var. Alper Canıgüz var.
Ha. <clears throat> Ben de sürekli telaffuzuma takılıyorlar Canıgüz'le ilgili.
Doğru mu telaffuz ettim?
Canıgüz, Canıgüz. Bilmiyorum. Bu arada yaz için hala okumadıysanız mükemmel bir alternatif. Bak buraya yazmamışım. Buraya yazacak ol- çünkü o kadar çok önerdim ki yazacak olsam bir Alper Canıgüz'ü e, önerirdim. Muazzam yani, ben bayılıyorum biliyorsun üçlemesi. Kitabın adını unuttum ya. Bir Kamu Davası.
Muazzam. Çok güzel. Yani yaz, okun, yaz için gerçekten okunabilecek en iyi kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Ben çok keyifli okumuştum ya. Hatta bak canım çekti yani, bir tur daha bir şeyler <laughs> okunabilir. Yazarın bende bir kitabı daha vardı. Kan ve Gül müydü? Evet, bir kitabı daha var.
Evet.
Ee, ama yazarın bir iki kitabı daha var bende olmayan. Belki onlara bir alışveriş olursa onları temin edebilirim. Onlar da yaz için gerçekten güzel, keyifli kitaplar olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Saime Hanım, Ağustos ayında on günlük bir tatil planınız var.
Evet. Evet.
Peki tatile giderken alacağım kitaplar diye bir video gelir mi?
Aa, çok mantıklı bir şey söyledin. Tatilde bavuluma <clears throat> bunların hepsini okudum zaten.
Ya da bunlardan mı olacak?
Tatilde bavuluma eklediğim kitaplar, yani benim de okumadığım kitapları çekebiliriz başta. Sonra tatil dönüşü neleri okudum, nasıl okudum yorumlayabilirim belki.
Aynı videoda mı?
Aynı videoda.
Uzun bir video olacak o zaman, tamam.
Evet. Öyle bir şey yapabiliriz ama şöyle bir şey var. Okan Bey de diyor ki tatilde yanına kitap alamaz.
Neden?
Hiç izin vermiyor kitap okumama.
Aa.
Evet. Yok kaydırağa gidelim. Yok şuna yapalım. Yok şuraya gidelim. Çok şuraya. En son yoga dersine bile girdik biz.
Ama şey zor kitap kişisi.
Yok. Ona yatacaksan eve gitseydim diyor. Hayatta ben o kadar yoruluyorum ki tatilde hiç dinlenemiyorum. Ya gece mesela çıkıp dolaştırıyor falan yani. Abi yatacağım diyorum, bırak beni. Yok. Hiç. Ta- ona göre tatil o değil yani. Yatamazsın. Mümkün değil. O yüzden kitap okumak benim için çok zor oluyor. Tek şansım olabilir. Ben sabahları erken uyanıyorum. O geç uyanıyor. Belki o arada bir saatlik bir okuma yapabilirim. Ee, onun haricinde benim elime kitap aldığımı gördüğün an hemen bakıyor ne organizasyonu var o saatte, oraya koşuyoruz. <laughs> Yoga olabilir yani. Sana inanır mısın, hayatımızda hiç görmediğimiz bir şey. Nefes almaya gidersin. Ona bile gidebiliriz yani. O açıdan ee, birazcık o konuda takık. Yatacak, kitap okuyacaksan evde kalsaydın diyor bana.
Biz yine götürürüz. Ben seni tanıyorsam sen yine on tane kitabını götürürsün.
Dersin. Mümkün değil, evet. Ben o başucuma koyarım. Asla okumayacağımı bilsem de yanıma o kitapları götürürüm yani. Seviyorum. Ama geçen yıl mesela şöyle bir hata yapmıştım. Hep kalın kitaplar götürmüşüm. Asla da elim gitmedi. Mesela kalın bir kitabı yanımda taşımaya falan. Bu yaz bence ince kitapları öyle yapabiliriz. Benim de okumadığım ince kitaplarım var. Bir sürü.
Çizgi romanlar olabilir.
Can, Can'ın indirimden aldığım yirmi beş tane şey var. İnce kısa klasikler, ince kitaplar, can klasikleri. Kısa kısa hepsi böyle elli yüz sayfalık. Yanıma mesela onlardan on tane alayım. Hepsi böyle kırk elli sayfa bunların. Çok basit yani. Kazayla Okan bir şey almaya gittiğinde geldiğinde <laughs> okuyabileceğim kitaplar mesela. <laughs> Anladın mı?
Sevgilimden gizli okuyabileceğim kitaplar.
Ha, o gibi belki on tane onları yanıma alırım. Bavuluma eklerken de beraber şey yaparız. Bak şunu ekledim, bunu ekledim, şunu ekledim, bunu ekledim diye konuşabiliriz. Bu arada ben sekiz günlüğüne mi gideceğim ya? sekiz günlüğüne gideceğim. E, sekiz tane ekleriz. Her gün bir taneymiş gibi düşünebiliriz. Çünkü çok kırk sayfalar ya.
Tamam.
Kazayla okurum yani gibime geliyor.
Öyle bir video çekebiliriz, güzel olabilir. Hem de ben de çok fazla ince kitap aldım ben. Neden aldım? Bilmiyorum, aldım bir şekilde. <laughs> Yani e, ince klasikler aldım. Böyle son alışverişimde hep böyle bayağı ince aralara okumalık kitaplar almışım. E, onlardan arasında da eleme yaparız. Hatta şöyle bakarız, şunu götüreyim mi götürmeyeyim mi diye beraber sohbet ederek konuşuruz. O birazcık uzun bir video olabilir belki sohbetli. Şunu götürsem mi, yok ya merak etmiyorum kalsın falan diyebilirim. E, hatta onların içinden belki Okan'ı da kandırmak için bir iki kitap da Okan'a alabilirim. Dikkatini çekecek çünkü kitapları aldım. Onun da biraz dikkatini çekecek. Öyle güzel bir şeyler ol- olabilir diye düşünüyorum. Sen ne yapacaksın? Yaz için şöyle var mı aklında başka? Alper Can ve Güz'den sonra. Sen en son bir yeşil kitap okuyorsun. Onun adı ne ya? Sana hediye gelmişti o. Benim bilgim yok.
Evet, ben zaten hediye gelenleri okuyorum.
Aha, vay, vay be Allah. Lan arkamdan ne işler çeviriyorsun ya?
Kardeş bize elli tane hediye gelmiyor ki, beş tane gelmiş. Önce onlara öncelik veriyorum. Çünkü beni tanıyarak yollamış.
Evet.
Ve hepsini de biliyorsun okudukça ne kadar güzelmiş diyorum.
Evet. Ay sonu okumalarını da bekliyoruz, senin de okumalarını. Geçen ay sonu
Gö- göstermedin ki geçen ay.
ama çok hızlı çektik. Çok yoğunluktaydı. Bak aynı şu şekilde yoğunlukta yine telefonum çalıyor değil mi? Şöyle onu çok iki arada bir derece çektik. Bunu da iki arada bir derece çekiyoruz. Ama bundan sonra bence sabah dokuz on gibi gelirsek buraya, daha da erken gelirsek benim diğer mesai başlamadan hepsini çözmüş oluruz.
Evet.
Ee, daha hızlı olur hem daha serine, serinliğe kalır. Serinliğe kalmasak da klima işimizi çözer diye düşünüyorum. Ben şu an mesela iyiyim. Hatta biraz daha açabilirsin klimayı, fark etmez. Ee, ondan dolayı ama bir sonraki videoda değil de şimdi de alabiliriz okuduklarını.
Ama yanında değiller.
Yanında değiller mi? O zaman bir sonraki videoya bir sözümüzü alalım Havage. Hızlı hızlı anlattım bunları da ya. Şimdi biri gelecek yarım kalacak diye kusura bakmayasınız ya.
<laughs> Şansımıza var ya kimse de gelmedi ha.
Kaç dakikada anlattım?
Be- Bildiğim biz yedi sekiz dakikada sohbet ediyoruz.
<laughs> Neyse, güzel kitaplar e, önerdiğimi düşünüyorum. Özellikle Keder ve Mutluluğu kaç videodur yani e, her yerde paylaştım. Mutlaka mutlaka edinin. Zaten Bayan Ming'in hiç olmayan on çocuğunu çok fazla insan aldı. Ben önerdikten sonra o kadar çok story geldi ki. E, Cahide Birgül'ü tanımayan yoktur herhalde. Ben çok geç tanıdım. Dediğim gibi doğum günü hediyesi gelmişti. Bu şimdi bir kitap okuyorum elimde. O da o kadar güzel ki. Ama bitirmedim. O nedenle de şey, bitirmediğim için de öneremedim. Ama bir sonraki büyük ihtimal öneri videolarımda olacak bir yazar. Hatta yazarın bir iki kitabını daha yine temin edeceğim. Çok sevdim. E, Akilüs'ün şarkısıyla Ben Kirke zaten, yani Ben Kirke'yi çok anlatmıştım okuduktan sonra. Akilüs'ün şarkısı da öyle. E, New York üçlemesi dediğiniz zaten çok ünlü bir yazar. Yine güzel bir iş. Mutlaka yani edebi yönden de yani bayağı güzel bir yazar. Mutlaka hala okumadıysanız e, edinmenizi tavsiye ederim. E, Fabien'i de zaten olabildiğince e, bahsettim. Güzel ya. Bu kadar. Neyse ben artık gideyim. Her türlü bir şu ortalığı toplayalım. Ona göre duruma göre haberleşiriz zaten. Bu haberleşiriz ne ya?
Haberleşelim.
Neyse kendinize iyi bakın. Ben kaçıyorum. Hadi bye.
Saçmaladın iyice.
Aynen.
I.